Dedeciğim, neyin var? İyi misin?
Yok bir şey güzel kızım, gel otur.
Çok üzgün görünüyorsun ama dede.
Bundan tam altmış sene önce yurdumuza göz dikmiş düşmanlar Çanakkale'ye saldırdı.
Aa, evet dedem. Sen Çanakkale gazisiydin değil mi?
Evet torunum.
Sen o yüzden üzüldün.
Torunum, insan hüzünleniyor. Verdiğimiz mücadeleler, savaşlar kolay değil.
Canım dedem, seninle ne kadar gurur duysak az.
Ses.
Oo, sevginiz, muhabbetiniz bol olsun. Ne konuşuyorsunuz bakalım böyle dede torun?
Anne, bugün on sekiz Mart olduğu için dedem çok üzgün. Ben de ona moral olmak istedim.
Kızım biliyorsun deden Çanakkale gazisi. Ben ona bir çay koyayım, o ona iyi gelir.
Dede, bana Çanakkale'de hiç unutamadığın bir anını anlatır mısın?
Güzel kızım, gerçekten dinlemek istiyorsan tabii anlatırım.
Tabii ki dedeciğim, dinlemek istiyorum.
O zaman sana silah arkadaşım Hasan'ı anlatayım. Hasan yeni evlenmiş pırıl pırıl bir delikanlıydı.
Duyduk duymadık demeyin. on sekiz yaşına gelen her genci Çanakkale cephesine çağırıyorlar. Duyduk duymadık demeyin.
Ana, duydun mu? Abim yaşındakileri cepheye çağırıyorlarmış.
Duymam mı kızım? Duydum tabii. Gel hele sakin olasın otur. Emine kızım sen de sakin olasın otur hele.
Hasan'ım duydun mu? on sekiz yaşına girenleri de cepheye çağırıyorlar.
Evet Eminem.
Gidecek misin cepheye?
O ne demek Emine? Gideceğim elbet. Vatanımızı gavurlara bırakacak halimiz yok. Abi, ya sana bir şey olursa? O zaman biz ne yaparız? Güzel bacım, aklına neden hemen öyle şeyler getiriyorsun? Hem vatana canımız kanımız feda olsun.
Kızlar hadi bakayım siz gidin içeri erzak hazırlan abinize. Bir de kına karın gelin. Oğlum gel hele sen de otur hele şöyle. Oğlum kınalı kuzum benim. Babanı da Tokluk Savaşı'nda şehit verdik. Sen şehit oğlusun. Korkmazsın hiçbir şeyden. Bilirim ben. Aslan oğlum benim. Ver kızım hele. Abine kına yakacağız.
Ana, kınayı ne yapacağız?
Oğul, bizde kına üç şeye yakılır.
Böyle yap.
İlki kurbanlık koyuna yakılır. Allah'a kurban olsun diye. İkincisi yeni geline yakılır. Bak çoluğuna çocuğuna kurban olsun diye. Üçüncüsü de askere gidene yakılır. Vatanına milletine kurban olsun diye aslanım.
Vatana canımız feda ana.
Gel oğul, yakalım şunu. Kızım Ayşe sen de bir mendil getir hele.
Ver kızım. Oğlum, sağ salim git, sağ salim dön Allah'ın izniyle.
Hakkını helal et anam, Allah'a emanet ol.
Helal olsun aslanım.
Güzel bacım, sen de hakkını helal et. Allah yolunu bahtını açık etsin inşallah. Abi öyle deme geri gelmeyecekmiş gibi. Güzel bacım, gidip de dönememek var, dönüp de bulamamak var. Üzme sen kendini, abin döner Allah'ın izniyle.
Hasan'ım gidiyor musun?
Vakit geldi Eminem.
Yiğidim.
Güzel yarim, üzme sen kendini. Hem askere böyle uğurlama mı olur? Gidip gelelim inşallah.
Dede, ne kadar erken yaşta cepheye çağırmışlar Hasan'ı. Benden birkaç yaş büyük sadece.
Torunum, o dönem cephede hemen hemen herkes aynı yaştaydı.
Sen de mi o yaşlarda gittin cepheye?
O dönem cephede çokça şehit verdik kızım. Bu yüzden on sekiz yaşındakileri bile cepheye çağırdılar. Hatta sonradan öğrendik ki on beş on altı yaşındakileri bile cepheye çağırmışlar. Fakat bu durum Hasan için farklıydı. Hem yeni evlenmiş hem de evin tek erkeği.
Kızım, Emine, ne yaparsın hele?
Hasan'ıma mektup yazıyorum anne. Anne iyi misin?
İyiyim kızım, iyiyim.
Ana, ne oldu?
İyi misin Emine?
Hasan'ıma mektup yazıyordum, annem duygulandı galiba.
Anne, hüzünlenme. Hem mektuba iyi şeyler yazalım da abime de moral olsun. Haklısın kızım, haklısın. Ne bileyim işte, ana yüreği. Emine, yaz kızım. Oğlum, Hasan'ım, biz çok iyiyiz. Bağ bahçe işlerini hep beraber hallediyoruz. Sen bizim için sakın endişelenme. Kendine oralarda çok iyi bak. Seni çok seven annen.
Ah ah.
Ne oldu kardeşim? Bir sıkıntı mı var?
Yok kardeşim, bir sıkıntı.
Evden mektup gelmiş, onu okuyorum.
Bak sana gelen bir mektup var. Bana daha bir mektup bile gelmedi.
Sana da gelir Mehmet kardeşim, üzme sen kendini.
Komutan geliyor.
Merhaba asker.
Sağ ol.
Rahat. Nasılsınız bakalım yiğitlerim?
Sağ olun komutanım.
Senin adın ne asker?
Asker komutanım.
Asker, saçındaki nedir?
Kına komutanım.
Kına olduğunu biliyorum evladım. Sebebi nedir?
Komutanım, kına üç şeye yakılır dedi anam. Birincisi kurbanlık koyuna yakılır. Allah'a kurban olsun diye. İkincisi yeni evlenen geline yakılır. Çoluğuna çocuğuna kurban olsun diye. Üçüncüsü ise askere gidene yakılır. Vatanına milletine kurban olsun diye.
Evladım, bizim böyle analar ve yiğit, yiğit evlatları olduğu sürece başımız yere eğilmez. Aslanlarım, düşman yaklaşıyor. Şimdilik dinlenin ama gözünüzü dört açın. Çatışmalar yakındır. Gazamız mübarek olsun.
Sağ ol. Duydunuz mu? Düşman yakındaymış.
Gelsinler. Gelsinler de görsünler Türk'ün gücünü.
Arkadaşlar gözümüzü dört açalım. Düşmana geçit yok Çanakkale'de. Haydi geçelim siperlere. Bir hareketlilik gören var mı?
İlerideki çalılarda bir hareketlilik var.
Evet ben de gördüm. Gözcüler farkında mı acaba?
Arkadaşlar bunlar bizden değil. Bakın üniformaları farklı.
Ateş!
Kızım Emine, kapı çalar, aç bakayım hele. Ana, abimden haber var.
Gel gel otur hemen oku hele.
Ana, Hasan şehit olmuş.
Eledim, eledim, höllük eledim. Aynalı beşikte yavrum bebek eledim. Büyüttüm, besledim, asker eyledim. Gitti de gelmedi Yavrum, buna ne çare?
Arkadaşlar cephane az. Dayanamayız. Cepheye böyle dönemeyiz.
Allı durnam bizim ele.